Herkese merhabalar, ben Doktor Yaşar Başağa, üroloji ve androloji uzmanıyım. Günün konusu erken boşalma tedavisinde yepyeni bir ufuk açacak bir işlem. Evet, biliyorsunuz erken boşalmanın çeşitli sebepleri var. Psikojenik, sosyal sebepler ve bazı hipersensitiviteyi ortaya koyduğumuz, yani penisteki aşırı hassasiyeti ortaya koyabildiğimiz bazı durumlar var. Peniste iki türlü sinir var. Birincisi ereksiyon için gereken uyarıyı getiren sinirler. Bir de peniste duyuları alan, yani dokunmayı, sıcaklığı, titreşimi alan ve beynimize götürüp bunu işleyen sinirler var. Bu sinirlerin sayısı ve yoğunluğu, çalışma eşikleri düşükse bu sinirler bizim erken boşalmamıza sebep olabiliyorlar. Zaten biliyorsunuz bununla ilgili hali hazırda yaptığımız iki tane tedavi var. Birincisi penis başına dolgu uygulaması, buraya bırakıyorum. Bir diğeri de erken boşalma cerrahisi. Bu iki işlemle birlikte, bu ameliyat ve bir lokal işlemle birlikte erken boşalma hastalarının aslında çok önemli bir kısmına yardımcı olabiliyoruz. Ama bunların bazı artıları ve eksileri var. Cerrahi işlemle başlayacak olursak selektif dorsal nörektomi ismini verdiğimiz ameliyatta çok başarılı bir işlem ama hastalar bazen ameliyat olduğu için çekinebiliyorlar. Birinci handikap bu. İkinci handikap da zaten daha önceki videolarımda da bahsettim. Belli grup hastalar için uygulayabildiğimiz tedaviler. Bir diğer grupta da penis başına dolgu uygulamasında yine başarı şansı yüzde yetmişlerde olduğu için ve bazı hasta gruplarında uygulayamadığımız için penis başı hassasiyeti özelinde uygulayabildiğimiz için çok önemli bir yere sahip. Hangi hastalar boşta kalıyor? Birincisi nörektomi için uygun aday olup cerrahi tedaviden korkan hastalar. İkincisi nörektomi için uygun olmayan hastalar. Bunlar daha sonradan gelişmiş erken boşalması olan hastalar, cerrahi süresi aslında o kadar da kısa olmayan, cerrahinin ağır bir karar olacağı hasta grubu, bunlar boşta kalıyor. Yine penis başına dolgu uygulamasında boşalma süresi çok kısa olan hastalar çok fayda görmüyor. Çünkü biliyorsunuz zaten erken boşalma için yaptığımız penis başına dolgu uygulamasında biz süreyi iki ila beş katına kadar arttırabiliyoruz. Arada böyle boşta bir hasta grubu var. Bu hastalara bazen yardımcı olamayabiliyorduk. Avrupa'da bunun için kullanılan özel cihazlar var. Artık bunlarla birlikte yeniden tedavilere ülkemizde de başladık. Nedir bu cihazın ismi? Selektif dorsal kriyoablasyon cihazı. Nedir selektif dorsal kriyoablasyon? Aslında kriyoablasyon dediğimiz tedavi soğukla bir sinirin dondurulmasını içeren bir işlem. Bu zaten kardiyoloji hekimleri tarafından, yani kalp doktorları tarafından kalbimizdeki ritim bozukluklarında çok uzun yıllardır kullanılan bir tedavi. Burada güvenli bir şekilde girip kalbimizdeki sinirleri bulup kardiyoloji hekimlerimiz burada ablasyon yaparak, yani bu sinirleri dondurarak bunların kılıflarını parçalayarak yok edip ritim bozukluğuna sebep olan sinirleri ortadan kaldırıyorlar. Bizde de zaten hastalığın mentalitesi, oluşma mekanizması buradaki kalpteki ritim bozukluğuna benzer bir şekilde olduğu için biz de yine bunu penise uyarlanmış bir şekilde yeni bir cihaz geliştirildi ve bu cihazı da ülkemize getirdik. Nasıl yapılıyor? Cihazın özel bir probu var. Bu probu penisin üst kısmından sadece bir kılavuz yardımıyla girdiriyoruz. Penisimizdeki hassas sinirleri buluyoruz. Bazı küçük küçük uyarılar veriyor cihazımız ve penisteki siniri tespit ediyor. Penisteki siniri tespit ettikten sonra eksi yetmiş dereceye varan karbondioksit yardımlı özel bir cihaz yardımıyla bu sinirleri donduruyoruz. Siniri dondurma işlemi yaklaşık dört beş dakika sürüyor her bir sinir için. Peniste kabaca beş altı sinir var. Öncelikle iki tanesini yakıyoruz. Her bir siniri dört beş dakika yakıyoruz ve penisteki sinirleri saran, duyu sinirlerini saran miyelin kılıf dediğimiz özel bir kılıf var. Bu kılıfların parçalanmasını hedefliyoruz. Bu kılıflar parçalandıktan sonra sinirlerdeki ileti bozulmuş oluyor. Böylelikle de penisimizdeki duyu sinirlerini belli bir süreliğine bloklamış ve haraplamış oluyoruz. Cerrahiye üstünlüğü nedir? Cerrahide bildiğiniz gibi iyi kötü bir ameliyat geçiriyorsunuz ve bir ay cinsel ilişkiye ara vermeniz gerekiyor. Burada cerrahiye benzer kaliteli sonuçlar, yüzde doksan doksan beş sonuçlar alıyoruz ve böylelikle de bir ameliyat olmadan ameliyata benzer sonuçlar alabiliyoruz. Cerrahide başarısız olduğumuz senaryolarda tekrar bir cerrahi ile sinirleri azaltabiliyorduk. Burada eğer başarısız olursa penisteki diğer sinirleri de bulup bunların yakılması yine lokal anestezi altında, yani işleme daha sonra bir iki hafta sonra devam ederek güvenli bir şekilde yine tamamen penisteki sinirlerin uyuşturulması ve peniste maksimum etkinliğe ulaşmayı hedefleyebiliyoruz. Kimler için uygun? Aslında burada da cerrahiye göre çok önemli bir avantaj var. Hastamızda eğer primer erken boşalma varsa cerrahide olduğu gibi yapılabilir. Bunun yanı sıra eğer ki bizim subjektif dediğimiz bir erken boşalmanız varsa, yani dört beş dakikada boşalıyorsanız ama partneriniz, eşiniz veya siz bu durumdan memnun değilseniz yine boşalma süresinin uzatılması için bu işlemler başarılı ve güvenli bir şekilde uygulanabilir. Dediğim gibi lokal anestezi altında yapılıyor. İşlem yapıldıktan bir iki gün sonra cinsel yaşamınıza çok hızlı bir şekilde dönebiliyorsunuz. Bu da yine çok ciddi bir avantaj içeriyor. Penisin üst kısmından penisi delmeden girdiğimiz için de buradaki yara iyileşmesi çok daha hızlı oluyor. Enfeksiyon riski gibi riskleri içermiyor. Bir soğuk nekrozu denilen bir durum var. Yine deriyi bu çok ciddi soğuk yakabiliyor ama biz yine deriden uzak olduğumuz için burada da yine güvenli taraftayız ve herhangi bir yan etkiyle karşı karşıya kalma ihtimalimiz yok. Kişiye özgün başarı şanslarından bahsedilebilir ama yine cerrahide olduğu gibi yüzde doksan beşin üzerinde bir başarı şansıyla karşı karşıyayız. Yeterince uygulandı mı, denendi mi? Bizim de yurt dışında birlikte çalıştığımız merkezlerde dört beş yıldır devam eden bir süreçte aylık iki yüz üç yüz vakanın üzerinde vakalar yapılmış. Yani neredeyse dört beş binli rakamlarda bir hastalar tedavi edilmiş. Tek handikapı bu sinirler parçalanıyor ve iki üç yıl içerisinde sinirler kendini yenileyebiliyor. Hastaların yüzde yirmi otuzunda iki üç yıl sonra işlemi yeniden tekrarlamak maalesef gerekebiliyor. Ama güvenli ve hızlı bir işlem olduğu için de hastaların da bunu çok fazla problem etmediklerini görüyoruz. Çünkü iki üç yıl sonra güvenli bir şekilde, hızlı bir şekilde bu tedavi yenilenip yeniden uzun ereksiyon süreleriyle, uzun boşalma süreleriyle hastaları karşı karşıya bırakabiliyoruz. Erken boşalmanız varsa, penisinizde aşırı bir hassasiyet varsa daha detaylı bilgi için, uygun tedavi seçenekleri için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.